Adıyaman'ın Samsat ilçesinde İçişleri Bakanlığı talimatıyla Türkiye genelinde bir ve yedi Mart arasında seksen bir il ve ilçelerde aynı anda başlatılan deprem anı uygulaması ve tahliye tatbikatı gerçekleştirildi. İçişleri Bakanlığı Süleyman Soylu'nun imzasıyla deprem anı uygulaması ve tahliye tatbikatı bir ila yedi Mart tarihleri arasında seksen bir il ve ilçelerde eş zamanlı olarak yapıldı. Samsat Merkez İlkokulu'nda düzenlenen deprem anı uygulaması ve tahliye tatbikatı programına İlçe Milli Eğitim Müdürü Abdullah Akın, Samsat Belediyesi itfaiye ekipleri, öğretmenler ve öğrenciler katıldı.
Ben size tehlikeli alanlardan çıkın.
bir ila yedi Mart deprem haftası etkinlikleri kapsamında Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı tarafından iki bin yirmi iki yılı deprem anı uygulaması ve tahliye tatbikatı olarak belirlenirken, İçişleri Bakanlığı tarafından gönderilen genelge ile ilçede öğrenciler afet durumlarında nasıl davranılması, tahliyelerin nasıl olması gerektiğini hakkında yaşayarak öğrendiler.
Oraya dönelim. Öndekiler oraya dönebilir.
Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı öncülüğünde sağlık görevlileri, U M K E, Milli Eğitim Bakanlığı Arama ve Kurtarma Birimi, senaryo gereği deprem alarmı verilmesinin ardından öğrencilerin tahliyeleri yapıldı. Toplanma alanına gelen öğrencilerin yoklaması alındı.